Bu Savaş manyak mı anne? Belasını mı arıyor?
Galiba kızım.
Babama söyledin mi?
Aa yok. Tam çıkışta karşılaştık.
Söylemeyecek misin?
Aman hayır.
Anne saçmalama ya.
Söylersem ne olacağını biliyorsun değil mi? Tahmin edebiliyor musun? Baban duyacak, Ali duyacak, ekiptekiler.
Duman ederler vallahi.
Ha işte onu istemiyorum ben. Ben yeterince verdim zaten ağzının payını. Defoldu gitti. Sakın bir şey söyleme ha. Ağzından sakın kaçırayım deme.
Yok. Merak etme tamam.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Özledin mi kocanı?
Özlemez miyim?
Çok açım ha, çok.
Bozmayın kalbinizi, bozmayın. Hadi görüşürüz akşama.
Güle güle canım.
Hadi.
İyi hadi.
Usta, hayırdır para falan ne iş?
Abi bizden habersiz ödül falan mı aldın sen yine ha?
Alakası yok. Çok uzun mevzu, anlattırmayın şimdi.
Anlat be abi, ne olacak, bizim vaktimiz bol, dinleriz biz seni.
Kimin vakti bolmuş bu kadar bakayım ha?
Şey baba, öyle lafın gelişi dedim.
Hayır, o kadar bol vaktin varsa devriyeni atıralım Ali'ciğim.
Aa iyi fikir aslında. Ben de devriyemi verebilirim.
Bak.
Aman sen gecikme aman.
Her neyse. Herkes toplantı odasına. Aliye Hanım'ın ölümüyle ilgili elimizde ne varsa hepsini toparlayın, tamam mı çocuklar? Hadi.
Aliye Hanım'ın otopsi raporu geldi.
Heh.
Rapordaki bilgiler Yavuz'u doğruluyor. Travma neticesi beyin dokusunda iç kanama.
İyi de bu travma nasıl oldu? Darp edilmiş olabilir mi?
Dün sorguda o adamı gördükten sonra hiç şaşırmam.
Bizim oğlanlar gözleriyle görmüş. Adam dün sabah basbayağı tartaklamış kadını. Hem de okulun önünde, aracın içinde.
Okulun kapısında bunu yapan dört duvar arasında boş durur mu?
Hepiniz biliyorsunuz ki bunların hiçbiri delil değil.
Amirim.
Efendim, delil getirdim de Aylin ha?
Amirim, delil sayılmaz ama çok işe yarar.
Kurtardı mı dosyaları? Ha?
Büyük bir kısmı kurtarıldı. En önemlisi de Savaş'ta Meltem'e dair. Bakın.
Meltem?
Savaş'ın patronunun karısı. Ne iş?
Aşırı samimiyet diyelim.
Hadi canım.
Bu fotoğrafları Savaş bir şekilde edinmiş olamaz mı?
Yazışmaları da var. Sayfalar dolusu yazışma. 3 ay öncesinden başlıyor.
Kadını hiç tutmamıştı gözüm.
Aliye bunları gördü mü acaba?
Keşke kendisine sorma şansımız olsa.
Elimizde bunlar varken itiraf almak zor olmaz. Hadi davranın bakalım.
Şunu da alayım.
Aylin.
Şu gider harcamalarına dikkat edin. Denetçilerin gözü üstümüzde zaten.
Baş üstüne Selim Bey.
Alo. Polis mi? Yine mi?
Selim Bey.
Buyurun.
Savaş'ı arıyoruz. Nerede kendisi?
Şantiyeye gitmişti.
Karısı öldü, adam şantiyede aldı soluğu. Vay be.
Peki şantiyeniz nerede?
Kurtköy yolunda Aslanfas İnşaat.
Siz bence zam yapın bu Savaş'a. Adam işine adamış kendini.
Hah, Sinan. Kurtköy yolunda Aslanfas İnşaat, tamam mı?
Biz gidene kadar ayrılmazsa bir yere iyi.
Karısının yedi atları öğrenince adamın yüzüne şekil aldı, merak ettim doğrusu.
Ha sahildeki barakaya uğruyor musun sen?
Ara sıra. Hava iyiyse balık tutmaya gidiyorum. Ya bu pazar hava iyi, Zeynep'i de alıp gelsene.
Bu pazar mı?
Ömer'i de getirirsin işte. Balık mangal yaparız, fena mı olur?
Deli misin ya? Harika olur.
Ne olduğunu anlatır mısınız artık? Sorun ne? Neler oluyor?
Az kaldı Selim Bey.
Savaş'ı neyle suçluyorsunuz? Ben neyle suçlanıyorum?
Savaşı henüz açıklayamayız. Ama kendiniz için telaşlanmanıza gerek yok.
Siz bu hikayedeki en masum insansınız Selim Bey.
Meltem Hanım.
Ne oluyor ya?
Bizimle geliyorsunuz.
Ne münasebet?
Zorluk çıkarmayın lütfen, hadi.
Buralarda tanıyanın çoktur. Dikkat çekmek istemezsin herhalde.
Hayır, istemem.
Buyurun.
Başka kim ne yapmış ki? Açık konuşun ne olur. Pardon. Meltem?
Polisler Selim. Polisler beni aldı götürüyor. Bir şeyler yap.
Nereye Meltem?
Tamam, yeter bu kadar.
Meltem nereye? Nereye? Amirim, karımın bu konuyla ne ilgisi var? O ne yaptı ki?
Ali Hoca'nın ölümüyle bir ilgisi olmayabilir. Ama savaşla bir ilgisi olduğu maalesef kesin Selim Bey.
Saçmalamayın.
Elimizde kesin bulgular var Selim Bey. Yani ortada bir saçmalık olduğu kesin de o saçmalık bize ait değil. Gidelim mi beyler? İyi günler.
İyi günler Selim Bey.
Buyurun Selim Bey.
Bana bir iyilik yap Savaş. Git bir yerden at kendini. Kendi başına geber. Gördüğüm yerde ben geberteceğim çünkü.
Ne diyorsunuz Selim Bey?
Ben diyeceğimi dedim Savaş. Bakalım polislere sen ne diyeceksin?
Seninki arıyor.
Arayabildiğine göre hala serbest.
Neyse zaten birazdan buluşacaklar.
Allah kahretsin orospu!
Sinan neredesiniz?
Yoldayız, şantiyeye gidiyoruz.
Gitmeyin. Hedef şantiye bölgesinden ayrıldı. Şehir merkezine doğru hareket halinde.
Şirketten aracın plakasını öğren hemen Aylin. Ekiplere bildir.
Anlaşıldı.
Ayrılmış mı şantiyeden?
Hı hı. Ya burası gidiş dönüş otoban. Nasıl yakalayacağız herifi?
Dönüş daha kaç kilometre sonra ya? Kaçıracağız adamı.
Çok mu kötü dişin?
Sorma kızım. Sabaha kadar zonkladı.
Strestendir anne.
Doğrudur. Dişlerimi gıcırdatmışım sıkmaktan. Rıza bile uyuyamamış.
Çok etkiledi bu olay seni değil mi?
Etkilemez mi kızım? Sabah akşam yüz yüze baktığım insan. Toprağı bol olsun.
Amin.
Merkez 45-40 ve bağlı birimler. Tekrar ediyorum, merkez 45-40 ve bağlı birimler.
Bilinen şahıs Tem yolundan Ümraniye yönüne saptı. Tem yolundan Ümraniye yönüne.
45-40 merkez anlaşıldı.
Nereye gidiyor bu herif?
Evine gidecek kadar salak olamaz Rıza Baba.
Gidecek yeri kalmadı Savaş'ın. Bence deli danalar gibi dönüyor.
Hadi be oğlum, birkaç gün kalacağım alt tarafı. Ulan ben sana böyle mi yaptım? Otel olmaz abi, kayıt alıyorlar orada. Tamam be tamam, uzatma. Ne bok yiyeceğim ulan ben? Ne bok yiyeceğim?
Daha yakınlarda bir poliklinik yok muydu anne?
Ne yapayım kızım? Milli Eğitim'in anlaşmalı yeri. Özele mi gideyim? Dünyanın parası.
Doğru valla. Ay anne dikkat et.
Sen ha?
Allah Allah. Deli mi ne ya? Aa, ne yapıyor bu salak?
Anne boş ver sollama. Uyuma şu salağa.
Onun keyfini mi bekleyeceğim ben? Aa, bu o.
Kim?
Savaş. Dün bahsettiğim Ali'nin kocası bu.
Anne delirmiş bu adam. Niyeti kötü baksana.
Hey! Pınar babanı ara çabuk. Aa, ne yapıyorsun?
Pınar?
Baba! Baba yetişin ne olur.
Ne oluyor Pınar?
Annemle arabadayız. Savaş mıdır nedir o peşimizde. Traktör çarpacak.
Savaş mı? Sakin ol Pınar. Annene söyle o da sakin olsun. Hangi yoldasınız şimdi?
Rıza Baba ne oluyor?
Çok fena, çok fena Hüsnü, çok fena.
Tamam abi, basıyoruz.
Ne olmuş?
Savaş Ayla ablalara sarmış. İlk sapaktan dalıyoruz abi.
Ayla abla ha?
Benim hayatımla oynarsınız ha. Göstereceğim size. Hayatla nasıl oynanırmış göstereceğim lan.
Anne! Anne dur kenarda bari, çarpacak.
Duralım mı? Saçmalama Pınar. Ya silahı varsa bunun?
Anne ya!
Tutun kızım. Sıkı tutun. Tamam. Hay. Senin ben...
Anne! Anne kaç! Kaç kaç!
Kaç! Kaç Pınar! Kaç kızım kaç!
Buraya!
Kaç! Bırak!
Nasıl yaptınız lan? Nasıl yaptınız?
Bırak beni!
Savaş dur! Savaş!
Rıza!
Tamam, tamam, tamam geçti kızım.
Kalk lan kalk!
Geçti Aylacığım, tamam.
Hadi.
Tamam. Tamam yavrum, tamam. Tamam kızım. Tamam.
Ayla abla.